Hem mıntıkamda çalıyorsunuz hem de güzellik yapmıyorsunuz. Bundan sonra Gazi Paşa'ya girmeniz yasak lan.
Bir de diyorlar ki Gazi Paşa'da yolunuza bakmayacaksınız. Sizi sakat ederiz.
Allah Allah.
Bak hele lan Burak. Bizim yokluğumuzda herkes baba olmuş amına koyayım. Hayırlı işler.
Ya bizden iyi adamın amına koyayım ya Cengo. Kafalarına göre. Git lan mahalleye düşünce bize haber et. Bakak bakın bizim kardeşlerimize racon kesmek neymiş.
Abi çok güçlendiler, kalabalıklaştılar ha.
Oğlum sen git kolla, gerisine karışma.
Bakak bakayım ne kadar güçlenmiş abiler. Sende de eşek şansı mı var ne var amına koyayım, dakika başı alıyorsun.
Çalıyor amına koyayım.
Ne oyna hadi. Selamünaleyküm.
Geçmiş olsun Cengo.
Sağ ol alo.
Buragül bizim kardeşimiz. Beraber takılacağız bu saatten sonra.
Takılın kardeş, bundan bana ne?
Gazi Paşa'ya girmeyin demişsin alo, hayırdır?
Kardeş orası bize ait. Onun dışında başka yerde baksınlar yollarına.
Hayırdır amına koyayım? Tapusunu mu aldınız?
Ağzını bozma bro, icap etmez.
Neyin icap edip etmeyeceğini biz iyi biliriz kardeş. Siz de bizi iyi bilirsiniz.
Sakın ha, eğer davranırsanız araya gidersiniz amına koyayım.
Tamam kardeş, yeni çıktınız, tersosunuz. Bakın kafanıza göre ama sabahı da bırak biz alak.
Sabah akşamı yok canım benim. Kokuyu alan parayı çalar. Hadi Allah'a emanet ol.
Köfteyi gördün mü? Nasıl da çalkaladı?
Tabii çarkalacak oğlum. Bilir amına koyayım bize konuşsalar öleceğini.
Seyret bilocan seyret. Sahne bizim.